Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Görüşmeyeli. Evet, ben de misafirimi yolcu ettim. Misafirlerimi daha doğrusu. Ve misafirlerimle birlikte ben de evden çıktım. Ee, ben de bir arkadaşımın daveti üzerine sağ olsun var olsun ee, beni davet etti. Biraz dinlenmeye. En sonki misafirimle birlikte ben de çıktım. Birkaç gün ben de inşallah dinlenirim, kafamı dinlerim. Şimdi buradan size çekim yapacağım. Tabii burayı hiç bilmiyorum. Arkadaşım aracı park etmek için park yeri arıyor ki hafta sonu. Hafta sonu olmasına rağmen otoparklara, o kadar çok otoparka girdik ki girdik girdik geri çıktık. Yani yer yok. En sonunda şey dedi, sen in, sen dedi çekim yapacaksın. Yapacağım da burayı anlatması lazım çünkü ben burayla ilgili hiçbir bilgi sahibi değilim. Ama ben şimdi ismini söylediğim anda ki ismi aklımda kaldıysa sizler zaten aa falan diyeceksiniz. Ee, ben bilmiyorum ama sizler burayı iyi biliyorsunuz. Keşke bir yerde yazsa da şu anda ben de okusam. Yanlış eğer söylemiyorsam, yani hatırladığım kadarıyla Sığacık. Ee, Sığacık. Burası Sığacık. Yani İzmir'e bağlı. İzmir'in Seferihisar'ına bağlı Sığacık ilçesi sanırım.
Şey kopmuş şey. Dede oradaki şey.
Şimdi Sığacık'ta ne varmış? <laughs> Öğrendiğim şeyi söyleyeyim size. Ee, burada diziler çekiliyormuş. Çok eski bir dizi olan Kavak Yelleri. <laughs> Sanki reklam yapıyorum sevgili dostlar. Burada çekilmiş.
Dört tane
İşte sizler bilirsiniz dedim ya.
Yapma.
Ee,
Atlayamam bak, söyleyeyim, ben atlayamam aşağı. Hayır. Ne ayağını değdireceğim?
dünya çok küçük, sustum sevgili dostlar. Yanımdan e, bir önceki oturduğum evden e, tanıdığım, yani apartmandan birileri geçti. O yüzden emin olabilmek için e, onlara bakıyordum. O yüzden sustum. Gerçekten dünya küçük diyorlar ya, dünya küçük sevgili dostlar. Ben neredeyim, onlar nerede, onları nereden tanıyorum ve şu anda nerede gördüm. Onlar beni görmediler. Ama ben onları gördüm. Ah, hayat size güzel.
Hayat size güzel derken aslında çok yersiz oldu. Hayat bana da güzel. Nasıl baktığın önemli. Şu denize bakarken, şu dağlara bakarken, şu rüzgar güllerine bakarken hangi gözle ve hangi düşünceyle baktığın önemli. Hani hayat size güzel dedim, bir masa gördüm de o masa üzerine konuştum. Ama hayat e, hepimize güzel. Hayat güzel. Hayatı güzelleştirip e, ya da çekilmez hale getirmek bizlerin elinde. Bugün defalarca e, böyle içim darlandı darlandı, tekrar toparladım. Çünkü kuzenimle bayağı bir gece konuştuk, sohbet ettik. Onun bugün bir doktor kontrolü vardı. Onun hissettiği şeyi o kadar yakından hissediyordum ki içimde. Yani sürekli onu düşündüm, ona dua ettim. Yani ona tamamen ona adapte oldum bu gece ve uyuyamadım. Evet, o tanıdığım kişiler şu anda yanımdan tekrar geçiyorlar. Selam versem vermesem. Neyse sevgili dostlar, ne anlattığımı da unuttum. Parça parça çekim yapacağım sizlere. Dilerim siz de seyrederken benim sesimi geçelim, es geçelim. Ee, zevk alırsınız. Hatta burayla ilgili bilgileri olan kişiler var aramızda, biliyorum. Ee, sizler bilgilendirirsiniz beni yorumlarınızda. Aa, gelmiş. Bak otoparktaydı diye beklerken Sedef'im sen gelmişsin. Sevgili kardeşim, ben de seni bekliyorum otoparktan gelecek diye. Fakat şuraya baktığında denizin güzelliği var ya.
on beş dakika önce daha gelseydik muhteşemdi. Gün batımını yakalarsan inşallah.
Neyse, eğer nasip olursa bir daha gelirsek gün batımı dediğin şekilde.
Yani gün batımını yakalamak burada muhteşem.
Evet.
Açıları çok güzel.
Hı hı.
Zaman çizgisi falan çok muhteşem çıkıyor.
Burayla ilgili hiçbir bilgi veremedim çünkü bilmiyorum.
Şurada bir kale var.
<laughs>
Tarihi bir kale var. Şimdi çekim yaparsın orada.
Bilgi, he, bilgi verdim. Verdiğim
Ee, Selçuk Kalesi var birazdan.
bilgi ne verdim biliyor musun? Burada Kavak Yelleri <laughs> çekilmiş dedim.
Birkaç dizi daha çekildi. Ee, ama
Evet.
Rumlar Dan kalma bir liman var diye biliyorum ben de.
Öyle mi?
Tabii.
He.
Ee, burası çünkü Seferihisar'ın şeyi gibi, marinası gibi. Yani liman.
Öyle mi?
Tabii tabii.
He, Seferihisar'a bağlı.
Marina var burada.
Tamam. İlçe mi burası?
İlk Seferihisar'a bağlı mahalle oldu ya şimdi artık.
Mahalle mi?
Eskiden belde diyorlardı.
He. Tamam, ben de Seferihisar'ın ilçesi gibi.
Artık mahalle oldu.
Evet.
Aynen ama şey tabii. Marinası olduğu için liman
He.
kasabası niteliğinde.
Evet.
Liman kasabası, balıkçılar.
Hı hı. Fakat çektiğin resim çok güzel çıktı.
Çok güzel çıkıyor.
Arkadaşlar ben size konuşurken yine yanımdan geçiyorlar dedim ya, sustum.
Balıkçıları meşhur. Kale var ileride. Çok güzel tarihi camisi var.
Yarıda kaldı.
Akşam namazını kılabiliriz.
Hı hı. Şurası
Muhteşem bir cami vardır.
namaz kılmak için çok ideal bir yer. Bakar mısın? <laughs> Ya hiçbir yer bulamazsan çeki bir arabanın içine girer kılarsın. Şu yeşilliğin içine girer kılarsın.
Ama yok, tarihi cami. Osmanlı'dan kalma bir cami var.
Öyle mi?
Tabii tabii. Öyle.
Aa,
Ha, Osmanlı camisi yani öyle hani şey değil.
Osmanlı'nın girmediği toprak yer kalmamış gerçekten.
Tabii. Tabii. Ya, Osmanlı biliyorsun Avrupa'da bile camisi var.
Evet, baksana şuradaki. Evet, evet, evet.
Japonya'da bile camimiz var. Yani. Burada mı olmayacak?
Bak buradaki şeyler sonradan yapılma değil.
Tabii tarih.
Burası ta.
Kalenin duvarları onlar. Kalenin çevre.
He.
Orası zaten sadece kale içinde kalmış.
He.
Ee, eskiden galiba Cenevizlilere karşı mı?
He.
Savunma için galiba. Öyle hatırlıyorum. Eskiden zaten biliyorsun bütün yerleşimler kale içi ya.
He he he.
Bodrum Kalesi, Girit Kalesi, Kıbrıs'ta kale, Alanya Kalesi.
He.
Hep şey deniz saldırılarına karşı koruma.
Ya.
O yüzden kale içinde zaten biliyorsun yerleşimler varmış. O yüzden tabii genişledikçe kale dışına çıkılmış.
Evet, evet.
Ama güzel ya, marinası çok büyük bir marinası var.
Ama burası evet, marinası çok büyük. Evet.
Balık restoranları çok marinanın o tarafta.
Meşhur. Balık restoranlarıyla meşhur burası belli.
Burada da balıklar yenebiliyor.
Hı hı.
Şeyde, teknelerde de balık yemek var.
Ha, şurada.
Bilmiyorum bu sene var mı? Vardır.
Bak var. Ya var dediğim, pardon, kendileri de olabilirler.
Ben daha gelmedim bu sene.
Evet.
Ben daha balık ekmek sıra gelmedi.
Ah, ah. Şurada yanıp sönen fener.
Evet, deniz feneri.
Ha. Evet.
Sığacın.
Evet. Gördüm gördüm. Aa.
Ön hazırlık yapılıyor sanırım burada. <laughs>
Büyük Türk tekneleri.
Tur tekneleri. Evet.
He bring in other side there. İstersen önce camiye doğru gidelim. Akşam okundu herhalde.
Okundu.
Oradan tekrar çarşıdan marina yaparız böyle.
Olur.
Ya da istersen böyle gidelim.
Olur. Yok yok, şimdi şurada sokak mı var?
Ben gel şöyle kalenin içinden geçelim hazır.
Tamam.
Çok kararmamışken.
Evet.
Kaleyi de gör.
Gezelim görelim. <laughs>
Yatağın üzerinde.
Bayrağımız gözüktü. Evet. Bayağı tur tekneleri. Demek ki talep var. Bayağı da var. Evet.
Tekne kiralayanlar da oluyor.
Şurası baksana, rüzgar günü çok güzel. Kale içinde Cem Adrian, yirmi dört Ağustos. Çok hoş.
Yani utanacak bir şey zaten yok. Ya zaten zaten öyle bir şey yok da. Şimdi şöyle. Diyelim ki tabii ki piyasada binlerce genç çocuk benden çok iyi saz çalıyor. Bak çok iyi saz çalıyor. Ama şimdi şöyle bir şey. Bende başka bir özellik var ama bende de var. Onlardan başka artılar da var.
Sanki şeyden.
Yani senin de var.
Bura.
Büyük camiye geçelim gel.
Ha. Konser olduğu zaman burayı ne yapıyorlar acaba?
Konser alanı galiba burası.
Şurası konser alanı belli.
Evet.
Hı hı.
Birazdan çok güzel çarşı var.
Hı hı, orayı ikinci bölüm olarak çekeceğim.
Aha. İkinci bölüm yap çünkü orası bayağı uzun.
Sen hani bana bayağı bir kapılar falan çekip yollamıştın ya, çok güzel evler.
Ha, oraya geçeceğiz şimdi. Namazı kıla.
Hı hı.
Oraya doğru geçeriz. Bak, dehlizler var.
Ha.
Kale. Alttan da dehlizleri var diye biliyorum. Burada. Limana doğru.
Evet. Taşlar.
İzmir'de İzmir bomba yemeden olmaz.
Hı.
Birazdan İzmir bomba.
Valla ben bomba falan yemem.
Yememiz lazım.
Kendim bomba gibiyim şu an. <laughs> Yani var ya, her an patlayabilirim. O yüzden bomba bomba kim yiyorsa yesin, afiyet şifa olsun, bana kimse dokunmasın. Teyzeme bak be. Ah, kebap. Canım benim.
Camiye geldik.
Ah. Cami muhteşem. Oo. Her yerde bir cami var ve ben de her yerde bir cami inşallah paylaşıyorum sizlerle. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Komşuya gitsek bile müsaadeyle gideriz. Müsait misiniz diye. Bayan bölüm burası. Ama Allah-u Teala'nın evine müsaadesiz direkt gelebiliyoruz.
Çok özel bir şey bu. Gerçekten çok özel bir duygu. Bunu hep böyle düşünmüşümdür. Görüşmek üzere diyorum sizlere. Ee, Allah'a emanet ediyorum. Şimdi bunu bu kadar yayınlayacağım. Daha sonrasında sizlerle e, yine bir paylaşım yapıp paylaşacağım. Bu arada beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.